Herkese merhaba. Bugünkü konumuz dilekçe nasıl yazılır? Bunu size adım adım uygulamalı olarak arkadaşlar anlatacağım. Sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Başlık olsun, tarih olsun, isim, imza ve diğer bilgiler ve hangi kuruma nasıl dilekçe yazılır, bu konularla ilgili genel bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar hangi kurum olursa olsun dilekçe yazarken e, bu üniversite olabilir, Büyükşehir Belediyesi olabilir, vergi dairesi olabilir, Ticaret Bakanlığı olabilir. Nereye dilekçe yazıyorsanız öncelikle bu şekilde bir başlık atmanız gerekiyor. A dört kağıdına yazıyorsanız arkadaşlar hemen ortalayacak şekilde şuralarda yazabilirsiniz. Burada biraz ben aşağıda kalmış. Şu üst tarafta misal e, bu şekilde e, sayfayı tam oturtacak şekilde hangi kuruma yazıyorsanız, misal Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na veya falanca üniversitenin e, bu rektörlüğüne gönderiyorsanız o şekilde hangi kuruma yönlendiriyorsanız onun başlığını bu şekilde yazıyorsunuz. Şimdi başlığı yazdıktan sonra artık e, ne istediğinizi yazmanız gerekiyor. Bakın bu şekilde misal örnek olsun, nokta nokta üniversitenin veya lisenin falanca bölümünde, misal örnek verelim. E, tarih bölümünde, edebiyat bölümünde, psikoloji bölümünde. Tabi siz üniversite ise lise yazmanıza gerek yok. Mezunum, belediyeniz kadrosunda uygun bir boşluk ve ihtiyaç bulunması halinde yeni makam, makamınız tarafından uygun görülecek bir pozisyonda çalışmak istiyorum. Bu bir iş başvurusu dilekçesi arkadaşlar. Siz başka konularda da hangi konularda artık başvuru yapıyorsanız, misal örnek olsun vergi dairesinde şirket kapatma başvurusu yapıyorsanız, vergide hangi vergi dairesi ise misal Bingöl Vergi Dairesi, vergi dairesinin ismi neyse yazıyorsunuz, başkanlığına, müdürlüğüne şeklinde. Konunuz neymiş misal falanca T C kimlik numaraları veya vergi numaralı hesabımı kapatmak istiyorum. E, bu hesabı kapatmak için misal banka dekontumu da ekte bulabilirsiniz. Banka hesabımı da kapattım şeklinde e, bilgiler de yazabiliyorsunuz. Buradaki iş başvurusu buna benzer şekilde, yani ben önemli olan formatın nasıl olduğunu anlatmak. Şimdi bu şekilde doldurdunuz. Bitti mi? Bitmiyor. Daha önemli noktalar var. Bunları tek tek doldurunuz. Burada hangi belgelerinizi de doldurduğu, verdiğiniz yazıyor. Gereğinin e, yapılmasını arz ederim diye yazdınız. İsterseniz bir de tarih kısmı var arkadaşlar. Tarihi buraya da yazabilirsiniz. Ya da şu üst kısma da tarih girebiliyorsunuz. Tarih nasıl gireceksiniz? Misal o günün tarihi neyse sıfır beş sıfır dört şeklinde, artık hangisi ise o günün yılı neyse bu şekilde tarih girebiliyorsunuz. Tarihi bu kısma da girebilirsiniz. Ee, hemen şuraya da girebilirsiniz. İsminizin üstüne de girebilirsiniz. Misal bakın burada e, normalde dilekçe yazdıktan sonra buraya isminizi ve soy isminizi yazıyorsunuz. Altına da imzanızı atmanız gerekiyor. İsterseniz hemen üstüne de tarih girebilirsiniz. Yani tarihin e, girildiği noktalar değişebilir. Buraya da, şuraya da, şuraya da tarih yazabilirsiniz.
E, sağ tarafa hemen şu kısma, metnin bittikten sonra şu kısma isim, soyisim, imzanızı giriyorsunuz. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar e, tekrar pardon bu e, sol tarafa geçiyorsunuz. Sol tarafta az önce dediğimiz, eğer dilekçenizle beraber ekstradan bir belge veriyorsanız içeri, hangi belgeyi verdiğinizi ek kısmına ekleyin. Mesela C V'nizi verdiniz. Örnek vereyim, bu arkadaşımız iş başvurusunda bulunmuş. C V'sini vermiş, kimlik fotokopisini vermiş ve diğer başka verdiği belgeler varsa tek tek yan yana yazıyorsunuz. Fazlaysa diğerleri diye üç nokta bırakabilirsiniz. Eki yazıyorsunuz. Eki yazdıktan sonra arkadaşlar bu bir de telefon telefon ve adresi size ulaşmaları için telefon numaranızı bırakabilirsiniz irtibat bilgileri diye. Adres isteniyorsa adres bilgilerine giriyorsunuz ve bu şekilde dilekçeniz hazır hale geliyor. Siz de bu şekilde basitçe dilekçe yazabilirsiniz. Konuyla ilgili aklınıza takılan bir soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.